Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine sizinle birlikte e, ne oynayacağız? E, bugün sizlerle birlikte e, bir şey diyeceğim öncelikle. Arkadaşlar bir önceki videoda e, YouTube'da cezalı e, YouTube'da hmm, yani YouTube'da komik videolar izleyecektik ve bunun bir cezası olacaktı ama e, onu birkaç video sonra yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden e, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynamaya çalışacağız. Yine kararsız kaldım hangi oyun oynasak diye. Şimdi e, burada ne oynayalım? Bir dakika. Arkadaşlar Brawl Stars'ta seksen like demiştim. E, belki yakında gelir. O yüzden arkadaşlar e, bugün Brawl Stars oynayalım. E, dördüncü bölüm bu arada ve Brawl Stars çok e, güzel bir oyun olduğu için e, sizlerin karşısında beşinci bölüm oldu. Evet bu. Dördüncü e, bence yani dört. E, şimdi oyunumuz başlasın ve bugün inşallah bir efsanevi çıkar ve arkadaşlar abone olan ve like atana efsanevi çıkar arkadaşlar. Çıkarsa bu videoda bir karakter çıkarsa gerçekten çok mutlu olacağım. Çünkü yani e, videolarda of, videolarda e, karakter çıkınca abi bu yeni karakter için e, yeni Brawl Stars indireyim mi? Onu yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi e, şimdilik bunu yapmıyoruz. E, Brawl Tail'miş ismi, evet yeni ismi. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Brawl Tech'i indirmem için yorumlarda e, ne kadar e, yorum yazar indireceğim tamamlanmıştır arkadaşlar. E, şimdilik bunu yapmayacağız abi. Brawl Tech'i indiririz belki. Yorumlarda yazın. Sadece yorumlarda ya bu altınları kaçtır veriyorsun abicim ya. Ee, yorumlarda yazmanız benim için yeterlidir ve otuz elmasımız vardı, yok. Hayır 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 hayır. Bakalım kaç elmasımız vardı? on. Arkadaşlar ismimi neden ben yaptım bilmiyorum. <laughs> Öylesine belirtili olsun diye e, ismimi ben yaptım ve hala aynı karakter abi. Hala abi değişemedik. Ee, şimdi öncelikle şeyimizi seçelim arkadaşlar ve bu da dört.
Yani nasıl, ne kadardır e, Brawl Stars'ta karakterler çoğalamadı. İnşallah bak inşallah e, bir tane şey çıkartırsın ismi. E, eğer Tara falan çıkarsa çok mutlu olacağım. Hele ki Sprout, hele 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 Gale yok, Gale çıkmaz. Onun için imkansız bir şey. E, Leon çıkar inşallah diyorum. Önce El Primo'yu seçelim abi. Ee, şimdi El Primo üçüncü savaşçı. Ee, o zaman bir leş alalım. Ee, şimdi El Primo'yu seçiyorum. Ee, şimdi de e, bir, bir leş alırım. Sonra karakterlere göre yapacağız. Hemen şöyle oyna diyorum. Ee, savaş topundayız. Birazdan e, hesaplaşmaya gireceğiz. Evet. Şimdi abi bayağı da başlamış. Abi gel. Oo of. Abi daha ilkten yenildim. Mortis var. Ya. Abi ilerle. İlerle. Oh Barley. Gel lan. Lan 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 lan. Abi abi. Lan lan lan. Abi ortam çok karıştı. Ama abi ortam çok karıştı. Gerçekten Darli sen de bir yardım et ha Mortis. Lan bir tek ben sağlamım lan. Of El Primo şey yapalım. Abi beni koruyun lan. Heh, ayı. Oğlum ayı lan sonuçta. Abi abi ya şu ayıyı çağırma. Barley. Ya abi Barley'in atışı çok iyi. Ya. Arkadaşlar bu arada e, yakında Tomar yedi yüz elli üç e, videoları yapabilirim. O yüzden e, hazır olun. Neden bu kadar al? Ya bir savaşa gidiyorum. Abi lütfen. Ücretsiz bir şey var dedi ama. Ya abi. Ee, şimdi buradan çıkalım bir. Şimdi ee, bakalım. Sosi Jopi var burada. Profil. Evet. Başkan yardımcısı. Sosi Jopi. Ama Jopi yapmış abi bu. Sosi Jopi olması lazım. Bu Sosi Jopi. Pi yapmış yani. O yüzden pek de sayılmaz. Bu adamın da gerçekten karakteri bayağı bir çokmuş. Şimdi biz e, hesaplaşmamıza girelim. Bunu çift hesaplaşma yapıyorum çünkü bayağı bir kasar.
Evet, şimdi oyunumuza girdik. Bekliyoruz. Evet, ne gelirse. Ve arkadaşlar yakında e, yorumlarda istediğiniz oyunları da indiririz. Ya hala bir oyun yazmamışsınız ya. Bir oyun yazın lütfen, indireyim. Sizin karşınızda oynayacağım gerçekten. Şimdi bu oğlum bu hesaplaşma mı diyorsun lan sen? Abi ben buna elmas kapmaca derdim gerçekten. Bak İnşallah zaten. Abi gel. Gel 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 gel. Oğlum bu Shelly'ymiş lan. Ben sandım. Abi. Abi abi. Gel buraya. Heh, böyle. Hesaplaşma. Allah'tan yanımızda Sprout var. Abi gel. Ha, böyle çekeriz adamı. Abi inşallah yeneriz. Bak. Abi bu sefer Poco gel buraya Poco. Poco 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 Poco. Abi bu gel. Aha. Bir tane daha leş. Evet, şimdi ilerleyelim. Birinciyiz inşallah. Evet. dokuz kupa aldık. Yes. Abi tamam. Evet, bayağı bir şey aldık. Vay abi, döktürdüm. Gerçekten. Ee, hala buradayız. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Abi görevlere girmişim. Abi hadi basıyorum. İnşallah bir karakter gelir. Abi lütfen Supercell. Bak senden lütfen bir karakter bekliyorum Supercell ya. Hadi. Bismillah. Supercell. Hadi Supercell. Başladım. Supercell. Abi ya vermedi. Evet. Ya abi o kadar Supercell dedik ya. Ee, şimdi bunu nereye vereceğim? İnşallah kazanırız. Şimdi abi ben bayağı bir ilerlemişim. Şimdi Gale'a bir dört adım kalmış, evet. Şimdi ne yapalım? Şimdi buldum. Bir görev yapalım arkadaşlar. Ona göre yapacağım. on iki abi yok ya. altı Savaş topu var mı? Savaş topu. Savaş topu bana bir, bayağı bir kolay geliyor. Abi bu savaş topu nerede? Allah. Abi bu hep soygundan veriyor ya. On maç kazan ödül.
Ödül avı. Ödül avı yok lan. Biz ödül avını geçtik ya. Evet, şimdi hangi yükselim? Ya şu Barley yükselirse hiçbir işe yaramıyor. Kaç seviye oldu bu? Aydı Barley'nin belki. Şimdi Barley'i seçelim. Barley kaçıncı savaşçı lan? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altının yarısı kaçtır? üç. üç leş alacağız abi. üç leş alacağız. Ee, dur en şeye göre yapalım. En çok kupa. En çok kupada Colt varmış karşımızda. Ee, neyse boşver, Jackie ile oynarız. Jackie üç leş. Evet tamam. Başlayalım modumuza. Evet bayağıdır çekiyorum lan. on dakika oldu. Evet şimdi ilerliyoruz. Evet. Aa iki tane Jackie abi aynı şeyleri yapacak. Gel buraya. Nita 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 Nita. Gel lan. Abi acaba neden bu oyunu kupa yoluna yazdırırlar? Böyle bir kar. Abi talet attı. Talet talet talet. Gel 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 gel. Ama abi ya. Jackie alamazsan pis bozuluruz. Talet. Bak abi. Onu öldürürsen seni gebertirim. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Toplantıya gireceğim, seni bırakmam lazım.
Evet şimdi ilerliyoruz. Ee, on sekiz tane oldu şimdi. Evet. Supercell. Evet jeton kazandık. Şimdi e, Nita'yı seçelim abi. E, Nita'dan iki leş olur. Evet şimdi tek hesaplaşma yapalım bence. Tek mi çift mi? Biraz düşüneyim. Şimdi ama neyse. Bu kadar yeter. Bir dakika. Heh. Bugünkü video buraya kadar da arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.